Merhaba arkadaşlar, Pınar'ın Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fıstık oyası yapacağız. Çok güzel, rengarenk bir fıstık oyası yapacağız. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Önce biraz çimenini yapalım. İpimizi sarıyoruz parmağımıza. Şimdi önce biraz çimenini yapıyoruz. İpimi alıyorum. Yaptığım tığ battıya batıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Bu kutucuğun içine vuruyorum. İpimi alıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Başına vurdum. Yine ipimi alıyorum. Aynı şekilde iki kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç. üç zincir aldım. Başına vurdum. Aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç. İpimi alıyorum. bir, iki. iki kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Yine başına vurdum. İpimi alıyorum. Tabatıya batıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Aynı şekilde başına vurdum. Böyle çimen oluşturuyoruz. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç. üç tane yaptım. Başına vurdum. Şimdi bunun arası biraz yakın olacak. Mesafesi. bir, iki, üç. İçine vurdum. Şimdi beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, üç, dört, beş. beş zincir çektim. İpimi döndürdüm. Bir tane çimeni bırakıp ikincisinin başına vuruyorum. Şu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Döndürdüm yine. İpimi üstüne alıyorum. Yaptığım beş zincirin içine vuruyorum. Böyle bir kere de iki kere de çıkarıyorum. Şunun gibi yapacağız. üç tane yapacağız. bir. Yine alıyorum ipimi. iki kere de çıkarıyorum. bir, iki. İpimi alıyorum. Biraz ondan daha uzun olacak şekilde. bir, iki. üç tane oldu arkadaşlar. Şimdi de bu sık olanı yapacağız. Üstüne alıyoruz ipimizi. Şimdi biraz daha uzun olacak onlardan. bir, iki kere de çıkaracağız. bir, iki zincir çekip yaptığımız Bu çiçeğin üstünü dolduracağız. Şu şekilde sık olarak doldurup aşağı ineceğiz. Şu şekilde böyle bunun için dolduracağız. Şu şekilde tekrar batıyorum. bir, iki, üç, üç, dört tane zincir çekeceğiz. Başına alıyor, doluyorum. İki kere doluyorum bunu. Biraz uzun olsun. bir, iki, üçüncü kere de çıkardım. bir, iki, üç. üç, dört zincir çektim. Bu yaptığım çemberin içine vuracağım. Yine bunu da diğer şekilde doldurarak aynı işlemi yapacağız. Aşağı ineceğiz. Şu şekilde. Şu şekilde dolduracağız. <clears throat> Tamam arkadaşlar. Şimdi bu içine vuruyoruz. Sabitliyoruz. Şimdi bu çimenin başına da vuruyoruz bir kere. Bir zincir çektim. Tığ battıma batıyorum hemen yanındaki. Şu şekilde bir, iki, üç tane zincir çektim. Çimenimi yine devam edeceğim. üç tane yapıp bırakacağım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şu şekilde çimenimizi yaptık. Şimdi çiçeğimize geçeceğiz. Alt kısmı tamam. Şimdi çiçeğimizi yapacağız. Evet, şimdi çiçeğini yapıyoruz. Sarı ipimizi alıyoruz. Sarı iple yapacağım bir tane de. İpimizi biraz böyle çekelim arkadaşlar. Daha ince güzel oluyor. Şu şekilde parmağımı sarıyorum. Şimdi yapmış olduğumuz dört zincir başına vurmuştuk direğimizin. Onun başına vuracağız. İpimi önce sabitliyorum. Şu şekilde yaptığım dört zincirin içine vuracağım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çekip bu zincirin içini dolduracağız. Buradan sıkı tutarak alttan giriyorum. Üstten ipimi alıyorum. Şu şekilde sıkı tutarak fıstık oluşturacağız. Ben on zincir çekip yapıyorum. İçindekileri saymadan yapıyorum. Zincirimi doldurana kadar yapıyorum. Siz isterseniz sayabilirsiniz de. Şu şekilde sıkı tutacaksınız ki fıstığınız güzel olsun, kaymasın. Eğer ki gevşek tutarsanız fıstıklarınız güzel durmaz. Şu şekilde doldurdum. Şimdi hepsini tutup bir anda çıkaracağım. Yine yap aynı yere batacağım. Tığımı sabitleyeceğim. Yine aynı şekilde on zincir çekip on zincir çektim. Şimdi dolduracağım bunu yine aynı şekilde. Alt kısmından alıp alttan alıyorum ipimi. Şu şekilde dolduracağız. Tamam arkadaşlar, bir tane daha yapıyorum. Yine fıstığımı içinden çıkarıp içine vuruyorum. Şu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on zincir çektim yine. on zincirimi dolduracağım şimdi aynı şekilde. Şöyle alt kısmından alarak fıstık oluşturacağız. Çok tatlı bir örnek. Çok da hani görünüşü güzel, kolay. Fıstık bilenler için çok kolay. Şu şekilde dolduracağız.
Şu şekilde. Fıstıklarımız oluştu. Şimdi üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. üç zincir çekip hemen arasına iki tane çimenimi bırakıp üçüncüsünün başına vuracağım. Bununla beraber sabitleyeceğiz. Şu şekilde sabitliyoruz. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, fıstığımız tamam. Çok tatlı, rengarenk fıstıklarımız oldu. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Hayırlı günler diliyorum herkese.